Merhaba arkadaşlar, ben arka tarafta gökkuşağını ararken Ayaz ön tarafta gökkuşağını bulmuş ve bana gösteriyor, bana çağırıyor. Anne diyor, koş diyor, renkli renkli çok güzel diyor. Ayaz gökkuşağını buldu. Çok güzel anneciğim.
Hem
Değil mi? Böyledir, anladın mı? Eğer güneş varken yağmur yağarsa mutlaka bir yerde gökkuşağı çıkar.
Hı hı.
Çok güzel.
Çak bakalım.
Çakalım bakalım. Çak. Çak Ayaz. Çaktın mı?
Hmm.
Beğendin mi gökkuşağını? Çok güzel değil mi anneciğim?
Uzun süre yok kısa vardı ama görmedim.
Hmm. Hangi çizgi filmlerde izledin sen bu gökkuşağını?
Ben düşündüm düşündüm yok kısa çıkar dedim.
Düşündün düşündün gökkuşağı. Az önce Azra ile biz konuşurken duymadın mı?
Ne?
Gökkuşağı var mı diye gittim ya ben Azra'nın yanında. Sen onu duydun mu?
Duydum.
Duydun ha. Ondan sonra aradın o zaman sen gökkuşağını.
Bak anne yok kısa yaptım. Ama bak kısa yapıyorum.
Gökkuşağı hala var.
Anne bak. Anne bak.
Gökkuşağı yapıyorsun.
Yağmur sen doğdu anne. Değil mi? Anne. Yağmur sen doğdu.
Çok güzel. Azralara çağırmak ister misin? Onlar da gökkuşağını görmek istiyorlar. Hadi koş anneciğim, Azra'yı da çağır.
Tamam.
Ayaz şu anda içeride gökkuşağını buldum diye bağırıyor. Gökkuşağı gidiyor ama artık yavaş yavaş silinmeye başladı.
Gel.
O tarafta bir netlik var.
Çıkayım.
Gördün mü?
Geçen de orada çıkmıştı.
O zaman ben yanlış yerde arıyormuşum gökkuşağını.
Evet ben de.
Az önce burada çok şiddetli bir yağmur yağdı.
Hı hı.
Ayaz, hadi bize bay bay yap.
Bye bye.
Görüşürüz. Sen mutlu musun?
Görüşürüz. Hı hı.
Neden? Gökkuşağını gördüğün için mi? Ne kadar mutlusun?
Kısa gibi.
Gökkuşağı gibi mutlusun. O zaman arkadaşlarına görüşürüz. Ben bugün gökkuşağını gördüm diyebilirsin.
Arkadaşlar görüşürüz. Ülküsünü gördüm. Bye bye.
Rengarenk mi? Hangi renkler vardı o gökkuşağında?
Mor, yeşil, sarı,
Evet. Evet.
mor,
Moru söyledik.
hmm, yeşil,
Yeşil de söyledik.
hmm, pembe.
Pembe var sanki. Evet. Hadi bay bay yap şimdi bize.
Bye bye.